Yarım milyona yaklaşan nüfusuyla Atina'nın ardından Yunanistan'ın en büyük kenti ve önemli ticaret şehri Selanik, bugünkü Balkan rotasındaki durağımız. Selanik, M.Ö. 315 yılında Makedon Kralı Kasender tarafından kurulmuş. İsmini de Kral Kasender'in eşi ve Büyük İskender'in üvey kız kardeşi Tessaloniki'den alıyor. 1430 yılından itibaren yaklaşık 500 yıl Osmanlı'nın İstanbul'dan sonraki ikinci büyük kenti olmuş Selanik. Bizim için ayrıca çok önemli bir başka yönü de Mustafa Kemal Atatürk'ün bu şehirde doğmuş olması. Selanik, Balkan Savaşları sırasında 9 Kasım 1912'de hiçbir direniş gösterilmeden Yunan güçlerine teslim edilmiş. 1917 yılında çıkan büyük bir yangın şehrin Türk bölgesini neredeyse yok etmiş ve sonrasında da çeşitli politikalarla bölgedeki Türk nüfusu ve kültürü büyük ölçüde silinmiş. Yunan egemenliğinde şehrin eski kültürüyle bağlantısını kesmek adına birçok yapı, cami ve sinagog yıkılmış, eski Osmanlı evlerinin büyük bir kısmı tahrip edilmiş. 1923 Lozan Mübadele Anlaşması sonrasında Türkler Selanik'ten ayrılmış, onların yerlerine Anadolu'daki Rumlar getirilmiş. Bu kısa Selanik tarihinden sonra genel görüntüsüyle, kordonuyla, kültürüyle adeta İzmir'in ikiz kardeşi gibi olan şehri gezmeye başlayalım. Selanik'teki ilk durağımız neredeyse her Türk ziyaretçinin ilk uğrak yeri Atatürk'ün doğduğu ev. Mustafa Kemal Atatürk 1881 yılında Selanik'te bu evde dünyaya gelmiş.
Onun doğduğu, çocukluk ve gençlik günlerinin bir kısmını geçirdiği tarihi ev bugün Atatürk Evi adıyla müze olarak ziyaretçilerini ağırlıyor. Bu tarihi yapı Türkiye Cumhuriyeti Selanik Başkonsolosluğu ile birlikte aynı yerleşkenin bir parçası. Evin mülkiyeti 1878 yılı başlarında Ali Rıza Efendi ve eşi Zübeyde Hanım'a geçiyor. Selanik'in kaybedilmesinin ardından Türklerden kalan bütün mülklere 1917 yılında Yunan Devleti el koyuyor. Bu mülklerin bir kısmına Anadolu'dan mübadele ile gelen Rumlar yerleştirilirken bir kısmı da satılıyor. Atatürk'ün doğduğu ev de 1930 yılında bu satılan evler arasında. 1937 yılında ise Yunanistan hükümetinin talimatı ile Selanik Belediyesi bu evi Yunan sahibinden satın alıp Türk hükümetine hediye ediyor ve 19 Şubat 1937 tarihinde Türkiye'nin Selanik Başkonsolosluğu'na teslim ediliyor. 1940 yılında başlayan tadilat işleri araya İkinci Dünya Savaşı'nın da girmesi nedeniyle 1950 yılında tamamlanabiliyor. 10 Kasım 1953 tarihinde, yani Atatürk'ün naaşının Etnografya Müzesi'nden Anıtkabir'e taşındığı gün Selanik'teki bu evde ziyarete açılıyor ve müze kimliğiyle hizmet vermeye başlıyor. Üç kattan oluşan binanın zemin katında Atatürk ve Çocuk Odası bulunuyor. Üst katlarda sofalarda evin eski teşhir düzenini gösteren maketler sergilenirken, birinci katta Selanik Odası, Manastır Odası, ikinci katta İstanbul Odası ve Ankara Odası olarak isimlendirilen odalarda Atatürk'ün hayatının geçtiği şehirleri tanıtan bilgi panolarına yer verilmiş. İkinci katta Ankara Odası'nda Cumhurbaşkanı Atatürk'ün koltuğa oturmuş şekilde canlandıran bir heykeli yer alıyor.
Evin bahçesine girer girmez bir nar ağacı çarpıyor gözünüze. İşte bu ağaç Mustafa Kemal'in çocukken gölgesinde oynadığı, babası Ali Rıza Efendi'nin diktiği nar ağacı. Şehirde görülmesi gereken antik yapıların en önemlisi ve şehrin simgesi sayılan 30 metre yüksekliğinde ve 6 katlı olan Beyaz Kule, Kanuni Sultan Süleyman döneminde denizden gelecek saldırılardan önceden haberdar olmak ve ilk müdahaleyi yapmak amacıyla inşa edilmiş. Zaman içinde Aslan Kulesi, Kan Kulesi ve Yeniçeri Kulesi gibi çok farklı isimlerle anılmış. Kule, Balkan Savaşları sonrasında Selanik'in kaybedilip Yunan hakimiyetine geçmesinin ardından zaferi ve arınmayı temsil eden sembolik bir vaftiz töreniyle tamamen beyaza boyanıp Beyaz Kule adını almış. Ancak yıllar geçtikçe günümüzde kule tekrar Osmanlı dönemindeki taşlı sarımsı görünümüne geri dönmüş. 1983-1985 yılları arasında restorasyonu yapılan kule, 2008 yılından itibaren anıt müze olarak kullanılmaya başlanmış. Şehrin en sevilen noktalarından biri olan Büyük İskender Parkı ve heykeli özellikle sahil kısmının sembolleri arasında yer alıyor. 6 metre uzunluğa sahip olan heykel, Yunanistan'daki en uzun heykel olarak öne çıkıyor. Heykelin tasarımını Evangelos Mustakas adlı heykeltıraş üstlenmiş. Selanik'in simgelerinden biri haline gelen anıtlardan bir başkası da Zangolopoulos şemsiyeleri. Ünlü Yunan heykeltıraş Georgios Zangolopoulos tarafından 1997'de paslanmaz çelikten yapılmış.
Selanik'te çok ziyaret edilen yerlerden biri de Büyük İskender'in hocası da olan ünlü Yunan filozofu Aristoteles'ten adını alan Batı ve Bizans mimarisinin harmanlandığı Aristoteles Meydanı. Fransız mimar Ernst Hebrard tarafından tasarlanmış. Etrafında kafe, restoran ve barlar bulunan meydan şehrin en canlı noktalarından biri. U şeklindeki cadde kümelerinin oluşturduğu meydanda ayrıca bir de Aristoteles'in heykeli bulunuyor. Selanik kentinin neredeyse tam ortasında yer alan Antik Agora Meydanı 1960 yılında tesadüfen ortaya çıkmış. Bu meydanın bir kısmının Roma zamanında, diğer bir kısmının ise 4. yüzyılda inşa edildiği sanılıyor. Meydan içerisinde Roma hamamı ve gladyatör oyunları için küçük bir tiyatro da bulunuyor. Bir Roma dönemi yapısı olan Galerius Kemeri, milattan sonra 4. yüzyılın başlarında İmparator Galerius tarafından inşa ettirilmiş. Galerius Kemeri daha çok kamara olarak biliniyor. Kemerin orijinal boyutu zamanla kaybolmuş. Sadece görünen kısmı ayakta kalabilmiş. İsmini yuvarlak manasına gelen rotunda sözcüğünden alan Yorgo Rotundası 306 yılında inşa edilmiş. Yorgo Rotundası ilk başlarda tapınak amacıyla kullanılmış. Osmanlı'nın egemen olduğu yıllarda ise büyük bir dönüşüm yaşayarak Sultan Hortaç Camii adıyla ibadete açılmış. Günümüzde bile iki dine dair oldukça önemli izlere rastlamak mümkün. Cennet Hamamı olarak bilinen Bey Hamamı, Aristoteles Meydanı'na oldukça yakın bir konumda yer alıyor. Tarihi hamam, Selanik'te Osmanlı'dan miras kalan yapılardan biri. İkinci Murad'ın girişimleriyle 1444 senesinde oluşturulan hamamın dış yapısı çok da bakımlı görünmüyor. Ancak içinde Osmanlı'dan kalan geleneksel izler henüz kaybolmamış.
Azize Sofya yani Ayasofya Kilisesi ilk olarak kilise, Osmanlı döneminde minare eklenerek cami ve daha sonra minarenin yıkılmasıyla tekrardan kilise olarak kullanılıyor. Şehirdeki tarihi yapılardan biri de Aya yani Aziz Dimitri Kilisesi, bir Bizans devri eseri. Erken Hristiyanlık dönemine ait önemli bir anıt olan yapı 1491-1912 yılları arasında cami olarak kullanılmış. 1484 senesinde yaptırılan Alaca İmaret Camii, ters T adı verilen bir mimari forma sahip. Dini mekanda toplam 5 kubbe yer alıyor. Selanik'te bugüne ulaşabilmiş camilerden biri olan Alaca İmaret Camii, bugün dini bir mekandan öte sergi alanı ve müze amacıyla kullanılıyor. Osmanlı'nın egemen olduğu yıllarda Balkan coğrafyasında bu tip ala camiler süslemeleri ve resimleriyle tanınıyordu. Resimlerin önemli bir kısmı ne yazık ki silinmiş. Şehrin merkezinin en zirve noktası olan Yedikule, Osmanlı döneminde uzunca bir süre hapishane olarak kullanılmış. Bugün ise şehrin en turistik yerlerinden biri olan Heptapirgion'un bulunduğu alanda çok sayıda kafe ve restoran yer alıyor. Bölge adından da anlaşılacağı üzere korunarak günümüze ulaşabilen 7 kuleden ve bir kaleden oluşuyor. Bugün tam anlamıyla bir açık hava müzesi olarak hizmet veren Yedikule, Akropol'ün kuzey yönünde konumlanıyor. Yukarı şehir anlamına gelen Anopoli de tıpkı Yedikule gibi şehrin en tepe noktalarında yer alıyor. Geçmiş dönemlerde etrafı genel olarak surlarla çevrili olan Anopoli, günümüzde ise özel olarak korunuyor. Bu sayede de alan içerisindeki çok sayıda tarihi yapının da orijinalliğini koruyabildiğini görüyoruz. Bölgede hem Osmanlı hem Bizans mimarisinden bugüne taşınabilmiş yapılar bulunuyor.
Selanik gezimizin sonunda limandan gün batımı manzarası ile veda ederken bir başka Balkan şehrinde yeniden buluşabilmek dileğiyle.